Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda arabanın bagajında kalmış durumdayız. Ve ışığımı açamıyorum. Şu anda beni görüyorsunuz inşallah. Görüyorsunuz, bakın şu anda kardeşim de burada. Bagajın içindeyiz şu şekilde. Çıktır oradan. Bakın araba bagajının içindeyiz. Görüyor. Kıpırdama. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda araba bagajının içindeyiz. Ve kimse kapıyı açmıyor. Mahsur kalmış haldeyiz. 5 dakika sonra bizi çıkartacaklar. 2 dakikamız kaldı. 2 dakika sonra çıkıyoruz buradan.
Evet arkadaşlar.
Bakın şu şekilde. Arabanın içini çok fazla gösteremedim. Işık gitti, bir dakika. Tamam. Arabanın içini bayağı gösteremedim. Bu arada arabanın içini gösterebildiysem gösterirken gösteriyorum. Gösterebildiysem gösterirken kardeşim gözüme tekme attı. Çık bakayım oradan. Bakın görüyorsunuz. Babamın ayakkabısı var burada. Şu şekilde yani içerisi. Başka da bir şey yok. Yani arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda birazdan bizi çıkartacaklar. Tam bir dakikamız kaldı. Bir dakika sonra çıkartıyorlar.
Evet arkadaşlar.
Dur, ses çıkarma, ses çıkarma. Ses çıkarma. Arkadaşlar şu anda çok güzel yani Mercedes'in bagajı. Güzel.
Nefes de sığmıyoruz.
Güzel. Nefes alınıyor. Burada kalınır yani.
He bak babamın ayakkabısı.
Evet. Arkadaşlar şu an arabanın içindeyiz. Kat. Bizi çıkartmaları lazım şu an ama daha bir dakika dolmadı galiba. Bir dakika tam dolduğunda bizi çıkartacaklar. Arkadaşlar yani bu şekilde, başka bir şey yok. Işık gitti yine ya, ışık gitti. Aa, şaka yapıyorum, şaka. Arkadaşlar bu şekildeyiz. Dur, ışığı gitti. Tamam. Bu şekildeyiz arkadaşlar şu anda. Yani
Abi, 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 uyan. Arkadaşlar gelmedin. Uyan, uyan. Uyan, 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 uyan. Abi uyan. Arkadaşlar yardım edin. Abi uyan. Abi lütfen uyan. Abim uyanması için kanalımıza abone olmanız gerek. Yoksa abim uyanmaz.
Amcam çağırıyordu.
Arkadaşlar çıkarttılar bizi. Çıkıyoruz şu anda. Ah vurma ya. Vurma. Şu an canlı yayın açık bu arada. Annem sesleniyor. Köydeyiz şu an.
Terliklerim.
Arkadaşlar bu video buraya kadar da görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bayramınız mübarek olsun. Bay bay.